Eline sağlık ablam.
Ortayı açın.
Oo, muhteşem balımız geldi. Kahvaltının en güzeli burada. Hüseyin merhaba.
Merhabalar abim, hoş geldiniz.
Masamız çok güzel bugün.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Burada ne balımız var?
Burada yabani dağdan getirdiğimiz yabani arıların yapmış olduğu yabani dağ balları var.
Ağaç kovuğunda.
Evet, ağaç kovuğunda kurumuş bir göknar ağacının içerisinde arılar yuva yapmış ve burada bal yapmışlar. Biz de bunu bu şekilde peteklerin başladığı ve bittiği noktadan keserek getirdik. Bu şekilde insanlara sunuyoruz, sağlıyoruz.
Biz de şimdi burada kahvaltı yapacağız. Bugün nereye gideceğiz peki?
Bugün Kahramanmaraş Göksun, Doğu Toroslar, Binboğa Dağlar dediğimiz bölgeye gideceğiz. Orada yine bir tane kurumuş bir göknar.
Burası mı oluyor? Bu dağın arkası mı oluyor?
Evet. Bu dağın arkasında gideceğimiz nokta. Oraya gideceğiz. Yine kurumuş bir göknar ağacında daha önceden Mayıs ayında bulduğumuz bir arı vardı. Ona bakacağız. Ondan size bal çıkaracağız.
Onu tespit ettiniz daha önce.
Aynen. Mayıs ayında başlarız. Aralık ayına kadar bir yandan tespit ederiz, bırakırız. Talebe göre, isteğe göre de bu şekilde balları insanlara göndeririz.
Burası Kahramanmaraş'a kaç kilometre uzaklıkta?
Kahramanmaraş'a 65 artı 25. Yaklaşık bir 80-90 kilometre mesafede.
100 kilometre civarında uzaklıkta arkadaşlar.
Evet. Evet.
Biz yiyelim o zaman kahvaltımızı.
Tabii ki afiyet olsun. Buyurun.